Sevgili Ereğliler, vallahi ben de yeni öğrendim. Efsane dediler. Efsanenin yanına geldim. Efsaneymiş gerçekten adı. Hanımefendi, sizi tanıyalım.
Ben Efsane Nikdel. 5 senedir Ereğli'de yaşıyorum. Yaklaşık 29-30 senedir Türkiye'deyim.
Türkiye'de.
Evet.
Ereğli'den evli misiniz?
Ereğli'de 5,5 sene burada yaşıyorum.
Eşiniz nereden?
Eşimin işten dolayı, Ekomar'da doktor, acil doktoru. Biz de güzel kente geldik.
Eşiniz nereli?
O da İranlıdır.
Ha, İranlı.
O da İranlıdır.
Tanıtır mısınız yaptığınız çalışmalarla? Bu kim mesela?
Çalışmalarım bu toprak ana, ağaç kökleriyle doğayı koruyan, doğayı bize sunan bir anamız.
Neyi anlatmak istediniz?
Gördüğünüz gibi ağlamıyor.
Ağlıyor mu o?
Bu içinden çeşme var. Göz kapalı diyor. Burada bir figür var. Gözü kapattım. Göz kapalı benden besleyebilirsiniz diyor. Ve bunlar bir sürü figürler de burada var. Burada gördüğünüz gibi bu figürler hepsi bunu şeyine varmaya çalışıyor. Üst kısımlara varmaya çalışıyor. Ya bununla dans etmek istiyor. Bunu bir bütün haline gelmek istiyorlar. Bu yüzden tabii ki bunlar küçük ve bunu büyük haline getirdim. Buralarda da bir ağaç kökü gibi ve burada yapraklar ve kökleri var.
Diğerlerini tanıt.
Diğerler de benim bu bir oyma işidir. Geyik üzerinde çalışıyorum. Efsanevi geyik olarak kendime has yaratan bir geyik.
Evet.
Ve bu geyik tabii her zaman minyatürlerimizden, Türkiye, İran minyatürlerden av olarak kullanırdı. Ben av olaraktan çıkartmak istedim bunu.
Evet. Ne yapmak istediniz?
Evet, koruyucu bir melek diyelim, koruyucu bir geyik diyelim. Küçükken de severdim. Evde bir kabartma rölef vardı. Duvardan aşağı indirirdim, çizerdim. Sonra bayağı çizdim, yoruldum ondan.
Hmm.
Dedim ki ben bunu birazcık değiştirelim. Sonra gözlerle değiştirdim. Boynuzlar taktım, boynuzlara yumuşattım, güzelleştirdim. Sonra baktım farklı bir insani bir hava verdim ben bunu. O küçükken beri bu geyik bende duruyor. Minyatürlerimizden Türkiye, İran, Orta Doğu coğrafyasında çok yer alıyor. Ama av olarak sevmedim. Ben bizim doğayı koruyan ve miras, kültür mirasımıza koruyan bir sembol olarak kullandım bunu.
Evet.
Ve genellikle eserlerimde geyik ve toprak ana.
Toprak Ana.
Evet, kadınlarımız da vardır.
Resimler de yapıyorsunuz.
Evet.
Resimler de yapıyorsunuz.
Evet, resimler de benimdir. Minyatür eserlerim de var.
Vallahi festival kapsamında görebildik. Daha önce sergi açtınız mı? Ereğli.
Evet, sergilerim oldu.
Ereğli.
İstanbul, Ankara, Kayseri, Adana, Ereğli karma sergilere katıldım.
Ereğli. Karma sergilere katıldı.
Evet. Ama ilk kişisel olarak Ereğli'de ilktir.
Ben de ilk defa izleme şansını buldum da. Gerçekten sanatseverler bunu kaçırmamalı. Ne zaman kapanacak?
Burada da gördüğünüz gibi Ereğli'ye, Göztepe'ye gene bizim bereketli kadın, duygu kadın,
Bereketli kadın. Peki bu bereketli kadın, duygu kadın yine geyik mi ceylan mı o?
gene aynı benim efsanevi geyiklerimiz.
Efsane.
Zaten Ereğli'nin fırtınaları, gökyüzüler, karanlıktan sonra denizin ışıkları birdenbire değişiyor. Yağmurlarımızda, aşağıda tabii ormanlarımız ve yine aynı şekilde doğaya tac eden, başına koyan bir anamız var. Kadın figürümüz.
Efsane Hanım, kutluyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Ne zaman kapanıyor sergimiz?
Sergi bu akşam kapanıyor.
Bu akşam kapanıyor. Sanatseverler kaçırır o zaman bunu.
Burada da gene aynı şekilde bir çığlık atan bir kadın, bir anne. Tabii eteklerde çiçek ve dallar var gene. Aynı zamanda gebedir. Kadın üretkendir, berekettir diye böyle bir şey temsil ettim.